Selamlar herkese arkadaşlar. Hepiniz tekrardan BROFİTROLL Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tavern Master'ın üçüncü bölümünden han işletme serüvenimize, maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi hatırlarsanız bir önceki bölümde yine para kazanmaya devam etmiş. Şuradaki mutfak şeysini kurmuş ve bir tane limonata fıçısını almıştık arkadaşlar. Bu bölümde de şuradaki masaları düzenliyoruz ve bir de birazcık yer açmıştık. Neden yer açmıştık? Çünkü ben buraya bir tane Ramazan sofrası yapacağım. Ben taktım bunu ya. Şu Ramazan sofrasını yapacağım he. Ramazan sofrası yapılacak abicim. Şimdi ee, şu masaları düzenliyorduk ama düzenlemesi gerçekten de zor. Kafa karıştırıcı. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şunu şöyle koysak. Ha, galiba oluyor. Ha, bunu böyle yapamıyoruz ama. Biraz böyle çeksek. Buranın koltuğu yokmuş. Aa. Tamam, bunu böyle yapalım. Dur, onu öyle yapmayalım. Bunu da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Simetri her halükarda bozulacakmış zaten. Arkadaşlar bozulacağı varmış simetrinin. Yapacak, yapacak bir şey yok. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Biraz yamuk yumuk olacak ama düzel, düzelir, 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 düzelir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya da bunu buraya koyalım. Evet. Tamam, şimdi oldu. Şimdi şimdi oldu. Ortaya da bir tane halı böyle. Üf. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi dekorasyon. Biz bence bir güne başlayalım. Kaç para kaç paramız var? doksan yedi. Aa, doğru. yirmi kişiyi kaldırabilir miyiz? Bugün bizim etkinliğimiz vardı. Nadir kişiler geliyordu böyle. Abi yirmi kişi kaldırır mı ki ya? on yedi, on sekiz, yirmi kişi kaldırmaz bak, ben diyeyim. Ben diyeyim yirmi kişiyi kaldırmaz burası. Onu ayarlamadık bak, ben bunu unutmuşum. Hayır, şöyle bir yapalım. Masaları birleştirsek Ramazan sofrası olur mu? Olur. Evet, bunu nasıl düşünemedik ki? Neyse, zaten hemen hemen aynı parayı harcamış oluyorduk. Birkaç... Hemen hemen değil ya. Ya da hemen hemen ya da aynı ya da neyse, bilmiyorum. Bilemiyorum. Ee, koltuklar. Koltuklara para yok. Ee, bir tık ayva yedik mi? He, bütün konuklara hizmet verildi diyor. Ödül olarak iki yüz aldınız. Tamam, güzel. Güzel, iyi. Tamam. Tamam, güzel.
Buradan da yirmi kişiye hizmet verdiğimiz zaman şuradaki şarabı da açacağız. Sonra onu da servis etmeye başlayacağız galiba. Bakalım. Evet. Hem de dört yüze. Şimdi hazır para varken abi ben şuraya bir tane masa koyacaktım. Masa, masa değil, koltuk. Koltuk koyacaktım. Şuraya bir hemen koyalım şöyle. Kimse, kimseler ışıkta değil. Güzel. Tamam. Neyse, Ramazan sofrası, Ramazan sofrası sonraya kaldı artık. Sonra şuraya da şöyle yapalım. Şuradaki şeyleri de kontrol edelim şöyle, erzakları. Stokları bir kontrol etmek önemli. Sonra da zamanı hızlandıralım. Başka ne yapabiliriz ki? Nadir insanlara bakalım. Bakalım nadir insanlarda bir değişiklik var mı? Bunu hep görüyoruz. Bunu hep görüyoruz. Gandalf'ı hep görüyoruz. Ee, nadir insanlarda o kadar çok değişiklik yokmuş. Parti yaptığınız zaman e, hanınıza arkadaşlar, tavernanıza nadir insanlar geliyor. Zamanı hızlandırabiliriz. Tamam, güzel. Bu adamlar sadece şey mi içecek acaba? İçecek mi içecek? Bunların hepsini bir doldursak. Stokları doldursak şöyle. Evet. Araştırmalar ne durumda? Araştırma öyle. Ee, tamam. Seviye atlayan, yıldızı artan bir yemek var mı? Yıldızı artan yemek yok. Şimdilik yapacak pek bir şey yok. O yüzden bekleyeceğiz. Prestiji arttırsak.
Tamam, insanlar gitti galiba. Abi şöyle bir şey yapsak. Ee, birkaç masayı ortaya almak istiyorum. Bunu nasıl yapsak ama? Dur bak şöyle. Şunu çevir. Çevir çevir şunu çevir. Çocuğum şunu çevir. Heh. Heh tamam böyle. Bak bence şöyle yapalım. Bunu da çevir. Şöyle koy. Çevir. Şöyle koy. Ya bence çok simetri bozulmadı ama artık şuradaki Ramazan sofrasını yapabiliriz. Upuzun, upuzun masa. Şöyle iyice dibe yapsak. Şöyle yapsak. Dur şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. O masa orada dursun. Para kazandıkça oraya yeni koltuklar koyarız. Güne biraz ekside başlayacağız. Sıkıntı o. Şarap tamamlandı. Abi maceracıları, maceracılara başla. Maceracıları araştır. Bakalım ne kadar ekside başlayacağız. Eksi altmış dört. O kadar çok ekside başlamadık. Güzel. Misafirler gelsin bakayım. Konuklar gelsin. Hoş geldiniz. Bu sefer yandan geliyorlar. Normalde kalenin oradan geliyorlardı. Evet. Ya da her iki yandan geliyorlar artık. Şimdi hava yağmurlu. Abi, abi havanın yağmurlu olması bir sıkıntı yaratıyor mu bize? Bilmiyorum. Bilemiyorum. Acaba oyundaki gün sistemiyle hava durumları bağlantılı mı? Havaya bakayım. Hava güneşli. Gerçi bugün sekiz Ekim bak. Hava bugün sekiz Ekim. Oyunda oyunda gün oyunda gün ne? Oyunda on yedi Ekim. Bu arada arkadaşlar oyundaki günler gerçek hayatla bağlantılı. Yani günlerle bağlantılı böyle. Gerçek hayattaki günlerle ba- bağlantılı böyle. Bu yönünü güzel düşünmüşler. Bunlardan alamıyoruz çünkü paramız yok. Para yok, para. Acaba daha fazla para nasıl kazanırız? Para şu anda bir artıya geçti ama hiç, hiç paranın hiç bine ulaştığını görmedim bu arada. Bunu arttırsak sekiz içecek taşı. En fazla kaç seviye olabiliyor? Kaç seviye olabiliyorlar acaba? Şimdi seksen dört oldu. Kaç oldu? yüz dört. Koltuklar kısmına geliyoruz. Şuradan Şöyle yapalım. Başka masa koyabiliyor muyuz? Koy, başka koltuk koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Tamam. Ha, o koltuklardan dur abi o zaman. Şunu biz nasıl kaldıracağız? Bunu kaldırabiliyor muyuz? Masayı kaldıramıyoruz. O artık sonsuza kadar orada duracak. Eyvahlar olsun. Ben bunu bilmiyordum. E dayı o zaman onu şöyle şuraya koyalım. Şöyle ortaya koyalım onu. Biraz yamuk gözükecek gibi ama. Heh, şimdi oldu, şimdi oldu, tamam. Şimdi oldu. Abi koltuklara geliyoruz. Şu koltuklardan devam ediyoruz artık. sekizde üç. üç kişi oturabilir. Peki, pekala. Adam gelirse oturur. Gelen olursa otururlar yani. Ki gelen oluyor. Biz bence daha fazla masa koymalıyız. Daha fazla masa ve daha fazla masa ve koltuk koymadığımız için para çok kazanamıyoruz ya. Buraya da koy abi. Tamam. <clears throat> Bak sonra yeni gelen insanlar şuraya oturacak. Evet. Kaç oldu? seksen sekiz. Ve en sonunda bir tane yemek seviye atladı. Kremalı çörek seviye atladı. Güzel. Artık bir yıldız. Ortalama sıfır nokta sıfır beş. Biz görevi tamamladık mı şimdi? <clears throat> Görevi tamamladık. Şuradaki zemini açtık. Sonrakinde yüz elli altın geliyor ama onun için, ee, bir altı tane daha puan lazım bize. Hallolur, hallolur, hallolur. Şimdi koltuklar. Dayı buradan da bunu koysak öbür tarafa da şöyle bir tane koltuk koyarız. Oraya da kaliteli ko-, kaliteli koltuk mu koysak acaba? Çünkü bir kişilik yer kaldı. Bak buraya da yüz ellilikten koyalım. Ya da bir şey değil mi? Koy. Koy şöyle. Aha, aha da koy. Aha da koy. Aha da koy ya. Koy gitsin ya. Adam tek or-, tek oturacak ama yapacak bir şey yok. Sonunda Ramazan sofrasını yaptık. Şuradaki şeyleri bir yenileyelim. Hayret, adamlar et yemiyor. İşin garip tarafı o. iki yüz iki. Bir görev daha da tamamlandı. Bir tane de müzisyen sahnesi satın alırsak görev tamamlanıyor. Alsak mı ki? Bence bir alalım bak. Bence bir alalım. Hadi müzisyen sahnesini de alalım diyeceğim. Onu biz nereye koyacağız? Alırsak nereye koyacağız? Öyle bir soru var şimdi.
Özel. Ne kadarlık bir alan kapsıyor bu? Şöyle yapsak. Yok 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 yok. Yok öyle öyle olmasın o. Öyle olmasın. Buraya bir yer açalım. Şöyle bir yer açarız oraya. İnşa de. Dayı bak şöyle. Hadi hadi hadi. Yine para yetmiyor. Biz yine bütün parayı harcadık vallahi. Yine bir şey yapamadık he. Gelir eksi elli altı. Abi ertesi güne direkt löpçük diye başla. Eksi yüz yirmi yedi. Öh. Bu, bu fena oldu. Bu fena oldu. Abi İngiliz birasını da araştır. Olabildiğince çeşidimiz olsun. Tamam, sonra da zamanı bir hızlandıralım. Saat on ikiyi geçmeden şu eksiği kapasak iyi olur aslında. Gün planlasak mı ki? Şimdi ne yapabiliriz? Abi bunun için peynir falan diyor ya. Onlar için peynir diyor, bir şeyler falan diyor. Neyse çok geçmeden eksiği kapadık. Liv seviye atladı. Atlat. Aslında atlatmasak mı ki ya? Hızını arttır bakayım. Yalnız o kadar tavernada, o kadar handa hiç çay yok he. Hep limonata var, bira var. Şarap var, o kadar çay yok. Şarap şu anda yok ama az sonra olacak. Şuraya koyacağız. Şu tarafa koyarız diye düşünüyorum. Yani başka yer yok yani barda. Menüdeki meyve, meyve kasesi de seviye atladı. Güzel. Şuradaki duvarı da tamam, tamamlayalım yani bir zahmet. Şuradaki duvarı da tamamlayalım. Tamam. Bak buraya da bir tane müzisyen yeri yapacağız. Şuradaki duvarı da yıkalım. Tamam. Sonra buraya da böyle. Buraya da şöyle. Tamam.
Buralarda böyle, evet. Klasik. Klasik şeklimiz bu. Dışları tahta yapacağız. İçlere de böyle kırmızı kırmızı süslemeler yapacağız. Tamam, sonra birazcık ışık almamız gerekiyor bence. Bir şey diyeceğim. Şunların altına halı mı koysak acaba? Güzel bir fikir olabilir. Güzel olabilir. Şimdi şuraya özelden şu müzisyen masasını bir koyalım. Müzisyen yerini koyalım. Bunu nasıl yapsak? Bak bunu da böyle yapalım. Şöyle aha da buraya koyalım abi. Sonra ışıklandırmalar. Bir tane buraya, şu, bir tane şöyle yapsak. Meşale. Meşaleyi bence mutfağa koyalım he. Mutfağa da masa koysak mı ki? Yok yok yok. Yok, mutfağa masa koymayalım. Bu neymiş? Şey, Çin lambası, evet. Şöyle yapsak. Şöyle koyalım abi. Şöyle koyalım. Buraya masa koyarsak zaten şu taraflara koyarız. Sonra müzisyen masasını da aldıktan sonra, sahneyi de aldıktan sonra şöyle güzelce bonusumuzu aldık. Ondan sonra ondan sonra abicim şuraya masa. Masa yapmalıyız ki daha fazla müşteri gelsin ve bize daha fazla para verebilsin. Böyle daha iyi, böyle daha iyi. Evet. Şimdi bak şöyle. Abi önce koltuğu yapalım. Bak bir böyle, tamam mı? Daha sonra masa. Masa da böyle. Bir koltuğa yetecek paramız var mı? Ver. Var. Tamam. Bunu da böyle koyacağız. Bir tane daha masa koyabiliriz. Önce koltuk. Arka arkaya yapsak şöyle. Oluyor mu? Umarım olur. Umarım olur. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Bunu da o zaman şöyle yapalım. Şunu kapat. Bak bunu al. Bunu böyle koy. Bunu da böyle yap. Bence, bence bu da güzel oldu bak. Bu, bu da güzel oldu. Ya da şöyle. Bunu böyle koyarız. Şunu da şöyle yaparız. üç dört mü? Nasıl üç dört? Ha. Ha. Onu etkiliyor. Orada bug falan yapıyor böyle. Bir değişik şeyler yapıyor. Evet.
Ve bütün parayı da harcadık öyle. Mükemmel yani, mükemmel. Vallahi mükemmel. O değil de bizim bütün yemeklerimiz seviye atlıyor. İyi. Başka seviye atlayan. Evet, buradaki de artık ortalamamız sıfır nokta on dokuz. İyi. Bak bir de bunlar seviye atlayınca bize daha fazla para veriyor. Daha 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 çok daha çok daha çok iyi oluyor. Aş-, aşırı iyi oluyor. Mükemmel oluyor. Şimdi buraya bir koltuk daha koyalım. Olabildiğince masa koymak istiyorum. Sonra masa. Ee, bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Nasıl nasıl yapalım? Nasıl nasıl şey yapalım? Şöyle yapalım. Ee, ışık. Bir tane de ışık koyalım şuraya. Bu ışık niye yanmıyor? Ha, yanıyor, tamam. Tam yanıyor. Tam ışığı da yaktık. Güzel. Güzel. Oradan prestij geldi. Vallahi güne yine bayağı bir ekside başlayacağız ama güzel para kazandık. Onu bir söyleyeyim bak. on bir Ekim'de böyleymiş. Şunlar da şöyle. Bak burada böyle bir ufak bir artış gözlemleyebiliyoruz. Ufak ufacık bir artışlar var. Şimdi gün ayarlasak mı? Gün ayarlamayalım. Neden? Çünkü bizim gün ayarlamak için, başka günler ayarlamak için önce bir tane macera şeysisi yapmamız gerekiyor. Bir de, bir de bu bayağı bitmiş. Bildiğim bitmiş bu. Şöyle yapsak çok eksiye girer miyiz ki? Vallahi biraz eksiye girdik ama düzülür, düzelir, düzelir, düzelir. Misafirler bu katta on saniye daha fazla bekliyor. yirmi saniye daha fazla. Oo bak buradan müzisyen alabiliyoruz. sekiz şarkı, on şarkı, on beş şarkı. Dur bak merak ettim. Birkaç tane müzisyen alalım bence. Abi bir kişilik grup. Seç. Seç. Seçiminiz yarın uygulanacak diyor. Tamam, iste-, şey böyle kafana göre koy adamları. Yarın bir tane müzisyen gelecekmiş. İyi. Abicim bir de buradaki şeyi şuraya koyalım. Şöyle. Umarım burada bir adam oturmuyordu, yoksa bize sinirlenecek. Tamam bak bence gayet güzel oldu. Bence bir şey diyeyim mi? Yapıyoruz he bu işi. Yapıyoruz bu işi bak. Mükemmel. Yalnız buraya masa koyacaktık. Şimdi onu hatırladım ben.
Evet, geri geri çekiyoruz. Geri çekiyoruz. Ee, buraya bir masa daha gelecek. Özel gün ayarlamayacağız. Şey, evet, birkaç müzisyen işe al diye bir görev varmış. Onu da yaptık. Abicim sonra başka ne yapabiliriz? Başka. Bir tane daha aşçı alsak mı ki? Şuradan biraz şunları dolduralım. Bunlar hiç yemiyorlar ya. Azıcık bundan da yiyin. <clears throat> Bundan azıcık şunlar etlerden, etlerden, butlardan da yeseler aslında güzel olacak. Onları boşuna almadık yani. Şimdi masa alacak paramız geldi. Buradan hemen yapıyoruz. Koltuklardan da şöyle koltuğu yapıştırıyoruz. Güzel, güzel. Bir tane daha aşçı alsak mı ki? Bir şey diyeyim, bence biz bir tane daha aşçı alalım. Yemekler hızlı yapılsın. Aşçılar. Servis eden iki bonus. Şu bonus. Bu bonus. Çorbalar için beceri. Ana yemekler için beceri. Bak bence bunu alalım. Bunu bir alalım böyle garson, garson diye bir alalım onu. Evet. Yemekler böyle bir hızlı hızlı yapılsın. Ha, başka barmen alabiliyor muyuz? Başka bir barmen. Aa, alabiliyoruz. Aa. Başka bir barmen daha alabiliyoruz. Almalı mıyız? Bizim bu barmen yetiyor gibi ama. Evet bence kesin, evet abi kesinlikle yetiyor. Kesinlikle yetiyor. Yetmeyen şey ne biliyor musun? Yetmeyen şey garsonlar. Garsonlar yetmiyor. En mantıklı seçenek bu. Bunu da aldık. Abi para biraz fazla gidecek ama. Yani başka iyi seçenek var mı ki? Prestijimiz bin oldu. Bu arada bir kayıtlara bakayım şöyle. Tamam. Prestij bin oldu. Ortalama seksen yedi tane misafir geliyor. Konuk geliyor. Oo. İyi. İyi, güzel. Hemen şunları alalım. Sonra bir içeriye bir şöyle bir göz atalım. Bak bugün bayağı bir kalabalık var mesela. Bayağı bir kalabalık var. O ortam nedense komiğime gitti. Şu ortama bak.
Herkesin kafasında, her, herkesin kafasında bir delik var böyle. Değişik değişik tipler var. Komik komik. Burada da böyle bir mekan var bak. Gayet hoş, gayet güzel. Bir fıçı daha alsak mı ki? Bir fıçı alacaktık. Biz kaç ediyor? dört yüz. He, sonra. Sonra artık sonraya kaldı. Ee, bir de bizim bir sipariş bölgesi yapmamız gerekiyor. Onu, onu nasıl yapacağız? Onu nasıl yaparız? Bak şuraya bir bölme yaparız, tamam mı? Buraya bölme yaparız. Şöyle ufak. Oradan da siparişi söylettiririz bence yani. En mantıklısı bu gibi, bu gibime geliyor. Ya da şuradaki masayı alırız. Aha da buraya koyarız. Dur, sonraki gün bakarız ona. Sonraki gün bakarız. Şimdi şuna bir seviye atlatalım. Evet, güzel güzel. Güzel, her şey tıkırında ilerliyor. Bu neymiş dayı? Rives seviye atladı. Seviye basmasam mı bir süre? Ama iyi garsonmuş he. Ne oldu? Araştırma tamamlandı. Ee, tamam, buradan bunu araştır. Sonra artı on dört misafir var. İyi. Ya da içecek fiyatı. Keşke içecek fiyatını araştırsaydık. Neyse. Her neyse. Şimdi biz mutfağa bir şeyler ekleyebiliyor muyuz? Ona da bakalım. Bir tane daha depo ekleyebiliyoruz ama bu ne dayı? Ha, paketleme şeysi. Tamam. Peki ben bunu buraya koysam? Bunu biz nasıl yapacağız ya? Şimdi ben şu, ee, zıbıdı mutfağa koysam bir sıkıntı çıkar mı? Vallahi bilmiyorum, bilmiyorum. Bilemiyorum. Burada istediğin yere koy, yani bir yere koyman gerekiyor diye bir şey demedi bize oyun. O yüzden bilemiyorum. Zamanı hızlandıralım. Vallahi ilk defa altı yüzlü para birimini gördük herhalde yani. altı yüzü gördük ilk defa. Bu bir ilk. Bu bir ilk. Bu araştırma da tamam. Daha çok garson mu yoksa bu mu? Bu. Bunu seç. Bugün bayağı bir gelir elde ettik he. Vallahi mükemmel bir gelir yaptık. Mükemmel. Mükemmel. İyi, çok iyi.
Arkadaşlar o zaman videoyu şurada bitirelim. Ee, daha Bannerlord çekeceğim. He. Daha Bannerlord çekeceğim. Sonra bu hafta neler var çekeceğim. Daha sonra da ee, birkaç ödev vardı, onları yapacağım. Yani işim biraz fazla. Saat kaç? Saat altıyı sekiz geçiyor. Hmm, Bannerlord yetişir mi ki ya? Bu hafta Bannerlord gelir mi ki? Gelmeye de bilir he. Bannerlord gelmeye de bilir. Ne yapsak ne etsek? Neyse galiba Bannerlord gelmeyecek. Çünkü burnuma yemek kokuları geliyor bile. Abi altıdan sonra video çekemem. Daha bıcı bıcı yapacağım çünkü bak çok çok iş var. Bugün pazar. Bugün pazar, daha bıcı bıcı yapacağım. O zaman şurada videoyu bitirelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiysen beğendiysen e, be, eğer videoyu beğendiysen beğenmişsindir yani. Evet öyle bir şey. Neyse. E, isterseniz beğenebilirsiniz. Kanalı beğendiyseniz ise kanala da şöyle abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.